İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Bir Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 215. bölüm. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Evet, hava biraz serinledi. Biraz da moralimiz düzeldi galiba, değil mi? Bir de yağmur yağsa şöyle bereketli. Fakat yağmur yağınca sel oluyor artık, değil mi ya? İyice değişti mevsimler diyoruz. Ama hep konuştuğumuz ilkbahar yaz, sonbahar kış. Esasında bugün biliyorsunuz Filistin'den geldim dün akşam geç vakitlerde. Orayla ilgili bazı anılarımı paylaşmak istiyordum ama dedim Türkiye'nin nasıl şeyi değişiyorsa bizim de değişiyor. Yani karatenin de gündemi çok zengin. Her gün değişiyor. Her gün değişik şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii <clears throat> Selim Sırrı Tarcan çok güzel bir sözü var. Ben bunu hep anlatırım. Selim Sırrı Tarcan biliyorsunuz Türk sporuna jimnastiği, salon jimnastiğini getiren hocamızdı. Allah rahmet eylesin. Norveç'te eğitimini görüyor. Hatta dağ başında duman almış marşımız var. Onu biliyorsunuz bir Fransızcadır esasında. Onun müziğine biz Türkçe sözlerle şey yapıyoruz. Bugüne kadar geldi. Şimdi Selim Sırrı Tarcan diyor ki rahmetli üstadımız, spor ormanlık bir vadide akan bir su gibi berrak, şeffaf ve temizdir diyor. Fakat diyor bunu üç şey kirletiyor. Para, entrika ve politika. Şimdi o dönem anlatmış. Bu dönemde de bunlar var. Bundan insanlık var olduğu müddetçe de bunlar olacak. Fakat şimdi politika ve siyaset iki ayrı şey olarak hep değerlendirir. Ülkemizde maalesef bu seçim atmosferiyle beraber, diyeceksiniz ki uzun zaman oldu yani daha nereye gideceksin, ama maalesef biz bu demokrasi olayını bir türlü kavrayamadık. Ona göre davranıyor. Demokrasiyi ben istediğim şeyi yaparıma getiriyoruz. Ben oy veririm, istediğim görevi alırım kardeşim. Bu demokrasi değil ki. Bu yamyam özgürlüğü. Bunun ismi yamyam özgürlüğü. Gidin felsefe, sosyoloji bunlar var ya. Şimdi ben oy veririm, istediğimi alırım. İstediğim yere girerim. İstediğim sporcuyu sokarım. Olmaz. İstediğim kararı aldırtırım. Yönetmelik değiştirtirim. Ben takımına Ahmet'i çıkartır, Mehmet'i sokarım, Ali'yi çıkartır, Veli'yi alırım, Ayşe'yi çıkartır, Fatma'yı koyarım. Ya bu nasıl bir şeydir?
Tabii şimdi bu işin içine siyaset girdiği zaman da bu sefer politika girdiği zaman, siyaset demeyeyim, politika girdiği zaman da bu sefer menfaat çatışmaları oluşuyor. Ve o kadar acımasız hale geldi ki bu, ben tabii şu an anlattıklarım hep Karate Do camiasıyla ilgili şeyleri size anlatıyorum. Öyle acımasız hale geldi ki insanlar 40 yıllık, 50 yıllık arkadaşlıklarını, Karate Do arkadaşlıklarını bir kenara ittiler. Konuşmuyorlar. Onu bırakın, birbirlerine misafir olan insanlar, kapı komşusu olan arkadaşlar, kapıları açık olan, tek kapı olan iki dairede çocukları, eşleri birbirine dost olan, çocukları büyüyen, beraber büyüyen, neredeyse 18 saatlerini aynı evin çatısı altında geçirecek aileler birbirine görüşmüyor, konuşmuyor arkadaşlar. Bu nasıl bir hırstır, bu nasıl bir hezeyandır yani. Biz bu kadar mı zayıf temellere sahip bir camiamışız ki bu hallere geldik ve geliyoruz? Düşünebiliyor musunuz? Yani İstanbul bir köşesinde bir arkadaşı oturur, öbür köşesinde arkadaşına dost, devamlı olarak sohbet edip aile sohbetlerini analar, babalar, kardeşler beraber sohbet ederek konuşurken birdenbire bu dostluklar bitiyor. Fakat bu dostlukların bitmesiyle beraber de yaşanmışlıklar masalara konuyor. Bakın bazı benim fanatik takipçilerim, karatede çok var bu şekilde arkadaşlarımız. Bu örneğime belki kızacaklar. Çünkü onlar tek tip insan yetiştirmek çabası içinde kendini hissediyorlar. Şimdi içki masanda şerefine diye bir laf vardır. Kadehler kalkar şerefine denir. Şerefine demek ne demek biliyor musunuz? Bakın şerefine. Yani bu masada konuşulanlar burada kalacak. Bu masadan dışarıya çıkmayacak. Sen şeref sözü veriyorsun demektir. Bunu şimdi içki masasıdır o, bu örnek verilir mi diyerek böyle cümleyi kullanmak istemiyorum. Olayı peşin hüküme getirmeyin. Bakın insanlar o masada konuştuklarını bile başka bir yere taşımayacaklarının sözünü veriyorlar. Peki biz ne yapıyoruz? 40 yıllık dostlukları kenara atıyoruz. Hiç sayıyoruz. Düşünebiliyor musunuz yani?
Adam ben en güzel gençliğini karate camiasında değerlendirmişim, onu bir yerlere getirmişim. Daha doğrusu kendisi gelmiş. Benimle beraber gelmiş. Ben ona yardımcılık etmişim. Her konuda destek olmuşum. Aa, benim telefonumu engellemiş. Ne oldu kardeş? Biz seninle ailece görüştük. Sen benim evime geliyorsun, ben senin evine gidiyorum, seyahatlere gidiyoruz hep beraber. Bazen 3 saat, bazen 4 saat telefonlarda konuşuyoruz. Ne oldu ya? Utanmadın mı bu hareketi yaparken? Utanmadın mı? Bir tarafta bakıyorsun, adam baba çocuğuyla görüşmüyor. Ne? Efendim o federasyonda görev aldı diye. Bu nasıl bir koltuktur arkadaşlar ya? Bu nasıl bir koltuk? Hepimiz görev aldık. Hepimiz görev yaptık. Hiçbir zaman için o görevlerin dışında da insanlarla hiç ters düşmedik yani. Fikir ayrılıkları tabii ki olacak. Verilen karar ama bu itiraz da dinlenir insan. Bu muhatap alınır yani. İnsana yok olmuş gözüyle bakılmaz. Bir federasyonda görev almak demek diğer insanların saf dışı bırakmak demek değil ki yani. Hep anlatıyor, büyüdükçe küçüleceksin diyor. Millet koltuğa oturunca o 1215 Magna Carta sözleşmesinde olduğu gibi yani. Kralın sözleşmeye tahtında götürmesi gibi hala ben büyüğüm havasında sözleşmeyi anlaşma yapma edasıyla gerçekleşiyorlar. Yani mesela bir arkadaşımız var. Aa, canım hocam sensin bir tanem. O hocam ölürüm senin için. Böyle yani bu aynı şeye benziyor. Sokakta çocuklar kavga ediyor. Ana babalar çıkıyor. Onlar da onlarla kavga ediyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Onlar cahil. Sporcular da mı cahil? Milli takımdaki sporcular arasındaki olan olaylara babaların diyorum bak antrenör demiyorum. Yani milli takım antrenörleri müdahale olurlar. Orada tatlılıklar, tatsızlıklar her şey olabilir. Çünkü uzun kamplarda bunlar her zaman olabilir. Sinirler geriliyor. İnsan bazen ne dediğini bilmeyebilir. Psikolojik faktörler ağır basabilir ki olimpiyat sürecinde biliyorsunuz milli takımlarımız bizim 10 ay hatta 11 aya yakın yıl içinde kampta kaldılar yani. Kolay değil. Evli olanları var, bekar olanları var. Şimdi milli takım antrenörü bu olaylara vakıf olabilir. Yeterli yetersiz olabilir. Ona bir şey demem. Tecrübeli şeydir. Olabilir. İlk defa gelen olaylar yaşanıyor. Ama hiç alakası olmayan o sporcuların babalarının, analarının, ailelerinin bundan müdahil olması bu nedir ya? Bu cahil insanlar sokakta kavga etmesiyle, aile, çocuklar kavga etti diye birbirine dövmesiyle, birbirine vurmasıyla, kafasını gözünü yarmasıyla bunun Allah aşkına bir farkı var mı ya?
Yani insan ne diyeceğini şaşırıyor. Ya ne diyeceğini şaşırıyorsunuz. Ben bir kere önce şu konuda bir anlaşalım. Ben basın mensubu değilim arkadaşlar. Ben karate do mücadele sanatı 50 yılını vermiş bir karatekayım. Ben üretiyorum. Ben kimsenin içkisiyle uğraşmam. Ben kimsenin aile hayatına uğraşmam. Ben hiç kimsenin sevgilisiyle uğraşmam. Kumarıyla, namazıyla, niyazıyla, o suyla uğraşmam. Benim işim bu değil. Ben basın mensubu değilim. Ben camiamızdaki bir açığı kapatmak amacıyla bu işe girmiş, bunu görmüş bir kişiyim. Ben bu işi amme hizmeti olarak yapıyorum. Seve seve yapıyorum. Ve dikkat ederseniz ben canlı yayınlarda bile bir sporcu sakatlandığı zaman onu çekmiyorum. Onu bu tarafa çekiyorum. Orada bir olay olduğu zaman oradan uzaklaştırıyorum. Kameraya gidip adamın ağzının içine sokmuyorum. Bak burada küfür ediyorlar. Bak burada ona saldırdı. O bağırıyor. Bak o çocuk sakatlandı. Sırf bu imajı korumak adına. Yoksa ben basın mensubu olsam her şeyi yazarsın ya. Ama ben doğruları, gerçekleri, yaşananları yazıyorum. Ama yaşananları yazdığım zaman insanlar hayır diyor ya. Hiçbir paylaşımımda, hiçbir yazımda, hiçbir konuşmamda insanın özlük haklarına, kişiliklerine, namuslarına, şerefine, ailelerine hakaret edici konuşmalar yapmadım, yapmam da. Kimse de yaptıramaz. Ama Karate Do mücadele sanatını bildiğim kadar o sanatla ilgili de her şeyi rahatlıkla burada sözünü ederim. Söylediklerimin arkasındayım. Onun için bana basın mensubu, yok basıncı masıncı gibi böyle benim canımı sıkacak konuşmalar lütfen kimse yapmasın. Kalbini kırarım. Şimdi insanların tabii bu insanoğlu nankördür yani. Böyle iki kere iki dört. Bunu evladından da görürsün, en yakın dostundan da görürsün. Ama şuraya gelmek istiyorum. İnsanlarla bir süreçte beraber olursunuz. Bakın ondan sonra insan boşanır. Ondan sonra arkadaşlıklar bozulabilir. Lütfen bunu yanlış anlaşılmasın. 30 yıllık arkadaşınızla konuşmayı kesersiniz ama 30 yıl mahremiyetiyle beraber. 30 yılın mahremiyetiyle kesersiniz.
Yeni bir hayat açarsınız. Ama diyemezsin. Kardeşim o zaman da şu şunu yap. Olmaz ya. Bunun ismini ben bulamıyorum bir şey arkadaşlar. Sen adamı 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl hocam de canım de seni seviyorum. Ondan sonra saçma sapan konuşmalar yap ya. Bu yakışıyor mu ya? Ay yakışıyor mu Allah'ınız aşkına ya? Herkes bir aile babası, herkes hoca, herkes hakem, herkesin belli kişilikleri var. Hep bunu anlatıyoruz. Yani bir insanı siz yani bir sıradanlaştıramazsınız. Bu camiye emek vermiş herkes hatalı olsa, sevap olsa emek vermişler. Şimdi Kudüs'te olduğum için bir konuyu buraya bıraktım. Şimdi bir konuyu paylaşacağım. Burada alta yorumlarınızı bekliyorum. Bülent kardeşim, Gürkan, Afrika'nın balta girmemiş ormanlarından yazmış. Bir paylaşım yaptım. Bakın arkadaşlar, burada kata milli takım antrenörünü, sayın teknik direktörü övdüm. Dedim ki, bakın burada size onu okuyayım, okumayanlar için. Neyse burada internetten onu göremiyorum. Diyorum ki vermiş olduğu sözü tuttuğu için teşekkür ediyorum diyor. Şimdi Jean-Jacques Rousseau'nun biliyorsunuz demokrasi üzerinde çok büyük söylemleri olan Fransız Levent kardeşim de Filipinler'den katılıyor galiba, değil mi? Gönül Gökmen Fransa'dan. Bugün internasyonel olduk. Sayelerinde hepsini seviyorum. Hepsine saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Allah yardımcılar olsun diyorum. Onlar da büyük mücadele veriyorlar. Şimdi bakın, milli takımlardaki seçmeler yapılıyor. Bu sene Türkiye şampiyonası yapıldı. Ferdi olarak yapıldı. Akabinde ferdi seçmeler yapıldı ve takım kata seçmeler yapıldı. Takım kata seçmelerinde, bayan takım kata seçmelerinde iki takım katıldı. Herkese açık yapıldı. Erkek takım kata seçmesi yapılmadı çünkü bu takım Avrupa şampiyonu olduğu için seçme yapmadan bu üç arkadaşımız direkt olarak takımla beraber takım olarak gidecekler. Şimdi Ankara ve İstanbul iki takım katıldı. Ankara takımı katada birinci oldu. Ve 4 kişi seçildiler. Bunlar Damla Su, Damla Türemen, Zehra Kaya ve Elif Karaboğa. Gördüğünüz gibi 4 tane isim var. Ankara takımı dünya şampiyonasında ülkemizi temsil etme hakkını elde etti. Buraya kadar anlaşılmayan konu yok inşallah. Fakat Kata Milli Takımı'nın teknik direktörü sevgili Sensei diyor ki hayır kardeşim. O dördüncü olan kişi yerine benim sporcum gelecek. Bakın takım kata diyorum. Şimdi takım katayı bugün hazırlamak isterseniz 4 sene sonrasına randevu veririm ben size. 4 sene sonrasına, 5 sene sonrasına. Bugün erkek takım bakın 2 yıllık takım değil o. Kaç yıldan beri beraber o arkadaşlar ki bu çıtayı oraya kadar yükselttiler. Şimdi bu ve bu milli takım kata teknik direktörü ben dedim oldu diyor. Ve Ankara takımının birinci olan, seçmede birinci olan takımın yedek sporcusu yerine kendi sporcusunu koyuyor. Ya arkadaşlar, kata takımına bir yedek sporcu dışarıdan koymak ne demektir? Yedek sporcu niye gider? Yedek sporcu seyahat etmek için mi gider? Milli olmak için mi gider? Yoksa takımla beraber mi? Yedek sporcu demek o takımın içindeki kişi demektir. Bir de bu işin bunkayı var biliyorsunuz. Bronzda da var, altın madalya yarışmasında da var. Bunkay o kadar kolay bir şey mi? İnsanlar nereye uçacak neredeyse insanlar? Bunkayları seyretmiyor musunuz? Ama sevgili, o bana Hakan Alpay diye hitap ediyor. Bana gönderdiği mesajda bana sevgili hocam diye hitap edeyim. O benden oldukça kıdemlidir.
Sonra ne oluyor? Ve Ankara'nın yedek sporcusunu kampa almıyor. Bakın takım Ankara'nın takımı. Derece yapan Ankara'nın takımı birinci oluyor. Seçmeyi kazanıyor. Kazandığı halde o takımın yedek sporcusunu çıkartıyor. Kendi sporcusunu sokuyor. İstanbul'lu sporcusu. Şimdi bunun neresinde doğu var, neresinde adalet var? Bunu size bırakıyorum. Ben istersem yaparım diyor ve takım kampa giriyor. Girerken sevgili teknik direktörümüz, kata teknik direktörümüz diyor ki eğer bu kampta teknik kurul, bakın bu kampta teknik kurul yedek sporcu götürülmeyeceği kararını alırsa, bu çok önemli, bu karar alırsa ben kampı terk ederim diyor. Alenen söylüyor bunu canım. Bunu ben duyduğuma göre kamptaki herkes duyuyor yani. Bu teknik kurul yedek sporcuyu dünya şampiyonu götürmeme karar alırsa ben kampı terk ederim diyor. Buraya kadar anlaştık mı? Şimdi Jean-Jacques Rousseau'nun bir şeyi söylüyorum. Buradan atladım. Jean-Jacques Rousseau'nun çok güzel bir cümlesi var. Diyor ki sizin fikirlerinize ve kararınıza katılmıyorum. Ama desteklemeni yaymanız için, bu konuyu savunmanız için ben size arkanızdayım diyor. Yani orada bile bir saygı olayı var. Şimdi bakın ve bundan sonra ne oluyor? Kamp içi huzursuzluk başlıyor. Kamp başlıyor tabii. Bunda bir huzursuzluk başlıyor. Ve teknik kurul bir oylama yapıyor. Yedek sporcu götürelim mi, götürmeyelim mi? Bakın, yedek sporcu götürelim mi, götürmeyelim mi diye bir oylama yapıyor. Sensei Adnan Şam'dan, Sensei Ertan Tunç, Sensei Süleyman Orhan ve Sensei Gökhan Gündüz yedek sporcu götürmeyelim diyor. 4 kişi. Kata Milli Takım Teknik Direktörümüz, ayrıca Sensei Hasan Çakırlar ve Sensei Tayfun Kaya da götürelim diyor. 4'e 3. Bunun üzerine Kata Teknik Direktörümüz bu karara isyan ediyor ve kampı terk ediyor. Ben burayı tebrik ettim. Burayı takdir ettim. Yaptığı davranış yanlış ama söylemin arkasında durduğu için. Arkadaş güzel, sen kampı terk ettin. Sporcuyu niye götürüyorsun? Götüremezsin ki.
Onun detayına girmek istemiyorum. Şimdi bu davranış karşısında Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu, Sayın Teknik Direktörüm, Teknik Kurul üyeleri ne karar aldılar? Kamp müdürüm var orada. Kamp müdürüm ne yaptı? Buyurun Sayın Hocam, sporcuya beraber gidebilir misiniz dedi. Burası kamp, burayı terk edemezsiniz mi dedi. Edersen sen gidersin, bu çocuk gidemez mi dedi. Bu çocuğun ailesi gelsin mi dedi. Ne dedi? Bu kararı nasıl verdi? Orası pazar mı? Ben gidiyorum, ben geliyorum dendi. Bu. Benim burada yazdığımdan bana göndermiş olduğu sesli mesajda tamamen saygısız bir ifadeyle konuşmalarını hiçbir zaman ciddiye almıyorum yani. Bunun altına yazacaksın. Benim yazdığım yazının altına yazacaksın. Bana özelden kimse haber atmasın yani. Hakaret edeceksen buradan edeceksiniz. Hayvan terli bu konuda. Ben söylediği sözün arkasında durduğu için onu takdir ettim. Bu kadar basit. Ama kütükte hala ismi duruyor. Demek ki bir dahaki şampiyona da gelecek. Kampı kızmış, terk etmiş. Bir şey değil. Affederim canım. O kadar olur. Tabi bekliyoruz. WhatsApp'tan ayrıldı diye Türkiye'nin gururu Katacı'ya tedbirli ceza kuruluna veren Sayın Başkanım ve yönetim bu kıymetli teknik direktörümüzü kampı terk ettiği için, beraberinde o sporcuyu götürdüğü için ne yapacak acaba? İzinli belgesini alacak, sağlık raporumu düzenletecek, ne yapacak? Onu büyük bir heyecanla bekliyoruz. Evet, bugünkü yayınımızı da burada bitiriyoruz inşallah. Allah nasip ederse Cuma günü veya Cumartesi günü size Filistin'le ilgili anılarımı anlatırım. Benim oraya yaklaşık 8. 9. gidişim. Herkese Allah nasip etsin. Tabii ben karate açısından gidiyorum ama orada dini yerler, tarihi yerler oldukça güzel. Herkesin gitmesini tavsiye ederim. Allah nasip ederse imkanları nispetinde. Bu arada gördüğünüz gibi 9. kitabım çıktı. Evet.
Bu benim yakışıklı resmim. Bu bir tercüme. Anlatayım. Bu adam nasıl da 9 tane kitap yazdı diyenler de var. Çok güzel bir kitap. Funakoshi Üstad'ın öğrencisi Shima'nın, Shima Sensei'in öğrencisinin bir kitabı. Yaklaşık 5 seneden beri onun üzerinde çalışıyorum. Tabii direkt tercümeler biraz zor oluyor. Onları tekrar bizim lisanından çevirmek gibilerden. Karate Do lisanından çevirmek biraz zor oluyor. Ama tabii bazı şeyler, aksaklıklar yine oldu ama Allah çok güzel bir eser çıktı. Yine buradan iş insanı ve sensei Davut Çat'la sensei ve iş insanı Hasan Tüfekçi olarak hocalarıma teşekkür ederim. Bunlar finanse ettiler beni. Sağ olsunlar. Allah razı olsun onlardan. Bazı arkadaşlarım bir tane kitap bile almazken onlar bu konuda oldukça karşılıksız bir destek yaptılar. 500 tane basıldı kitap. Numaralı. Kimseye ricacı olmayacağım. Ama tabii bu camianın bu kitaplardan faydalanması lazım. Bu benim hobim. Bilgi ve tecrübelerimi böyle anlatıyorum. Alırsanız memnun olurum. Beni evlerinize, iş yerlerinize, dojolarınıza misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Lütfen cevap yazarken fake hesapları kullanmayın. Lütfen velilerle bizi yüz göz etmeyin. Veliler bizim nimetimiz, veli nimetimiz. Onlar birer anne baba. Onlardan fazla bir şey beklemeyin. Bekletmeyin, onları kullanmayın. Taşıtan çocuklar bu camiaya maalesef çok zarar verdi, vermeye de devam ediyor. Lütfen. Ve en önemlisi benim paylaşımlarımı, benim yazılarımı, benim konuşmalarımı bir kez dinlemeyin. Birisinin kulaktan dolmasıyla söylemesiyle benden muhatap olmayın. Lütfen okuyun, dinleyin, bir daha okuyun, bir daha dinleyin, bir daha bir daha dinleyin. Ondan sonra 24 saat benim telefonum açık, her yerde bulabilirsiniz. Herkesle konuşurum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu günler de geçecek. Güzel günler bizi bekliyor inşallah. Ama öncelikle camiamızın maalesef DNA'sı bozuldu. Maalesef bozuldu. Yerine koyması çok zaman alacak. Hatta imkansız gibi diyorum. Şöyle bir iki dönem daha bunlarla uğraşılması gerekecek ümidiyle olsun.